Bir kişilik krembrüle tatlısı yapıyoruz. Öncelikle bir adet yumurtanın beyazıyla sarısını ayırıyorum. Büyük bir kaba alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı şeker, bir paket vanilini ekleyip şeker kaybolana kadar iyice çırpıyorum. Yarım paket yani yüz mililitre sıvı kremamı birazcık ısıtacağım. Sıcakken eklemeyin, yumurta kesilebilir. Şimdi bunu soğumaya alalım. Şimdi soğuyan kremamı ekliyorum. Yavaş yavaş çırparak ekliyorum. Bu tatlının olayı pürüzsüz olması. Süzgeçten geçirerek kabıma alıyorum. Şimdi fırının alt kısmına su dolu bir kap yerleştireceğim. Tatlımızı ise üst kısmına koyacağım. yüz derece fırında yaklaşık bir bir buçuk saat arasında pişecek. bir buçuk saatte pişti. Soğuduktan sonra buzdolabına üç saat dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz varsa bir gece dinlendirin. Çok sabırlı günümde olduğum için bir gece dinlendireceğim. Ertesi gününden selam. Taş gibi olmuş. Pürmüzüm olmadığı için üstüne şeker eriteceğiz. Sizde de olduğunu sanmıyorum. Varsa neden var? Yanmaz yapışmaz tavama bir dolu yemek kaşığı şeker ekliyorum. iki yemek kaşığı su eritelim. Bir tatlı kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı kadar daha su ekledim. Tatlımın üzerine döküp yayıyorum. Dokusu o kadar güzel ki.